Selam arkadaşlar. <clears throat> Temu kargom geldi. Bakalım ne kadar ıvır zıvır almışım. Onları birlikte inceleyelim istedim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir makyaj süngeri aldım. Aslında bu set halinde diye düşünmüştüm. Ama sanırsam yanlış okudum. Bir tane geldi. Olsun. Şimdi bu makyaj organizerini istedim. Yani böyle tekli kalem için alacaktım. Ama gerçekten bu daha bir hoşuma gitti. Böyle dönüyor falan. Şöyle. Bence gayet güzel fiyatına göre. Ben kahveyi çok sevdiğim için arkadaşlar şöyle kendime küçük bir blender aldım. <clears throat> Bunu pille çalışıyor. Şöyle. Sonrasında iki tane pille zız yapmak için. Kahveyi çok seviyorum çünkü. Arkadaşlar şunu zaten biliyorsunuz. Bununla ama yatılmıyor. Yani ben bunu denemeye çalıştım ama bununla yatamazsınız. Yani bununla gün içinde işte evdeyseniz saracaksınız. İşte o şekil alacak falan. Çünkü yatılmıyor gerçekten. Kafada kocaman şeyle. Asla kirpik takamayan biri olarak böyle bir set kirpik ve uyguna görünce aldım. Ki asla yapamıyorum, beceremiyorum arkadaşlar. Ama yapısını gerçekten beğendim. Böyle incecik, böyle ipek gibi sanki. Ucuzdu yani. Bu işte şey neydi bunun adı ya? Huni galiba. İşte küçük böyle açılıyor falan. Bunu aldım. Şu küpeyi aldım arkadaşlar. Ben beğendim aslında bu küpe. Çok tatlış duruyor. Mor rengini de çok severim. Bu tabii ki makyaj temizleme aparatı. Yani makyaj fırçalarımızı, aparatlarımızı böyle temizlememiz için bence güzel. Katlanabiliyor. Şimdi bunu çok merak ediyordum. Bunu da almak istedim. Bu da hani böyle, bu da pille çalışıyor. Pil almam lazım. Şöyle işte açık şeylerinizi böyle gezdirdiğinizde kapatıyormuş. Yani henüz pil olmadığı için deneyemiyorum. Merak ediyorum aslında. Şöyle bir süzgeç takımı aldım. Ben bunu birazcık daha büyük <laughs> düşünüyordum. Fakat düşündüğüm kadar büyük değilmiş ama olsun. Bence iş görür diye düşündüm. Şimdi arkadaşlar bunu çok beğeniyorum. Şöyle parmağınıza sokuyorsunuz. İşte burnunuzdaki işte siyah noktaları falan, ki benim burnum bayağı ihtiyacı oluyor buna. Çok tatlı bir şey. Hoşuma gitti. O yüzden bunu aldım. Şu fırça setini almak istedim. Yani birçok arkadaş almıştı, denemiş. Güzeldi. Gerçekten yapıları güzel. Şöyle bakın. Yani güzel yani. Ben hoşuma gitti böyle. Lazım olur diye aldım. Belki seyahate giderken falan şöyle atarsınız çantanızda, bitti. Şöyle bir penseye ihtiyacım vardı arkadaşlar. Pense aldım.